Merhaba, Otokoç Beylikdüzü Jeep satış danışmanı Sezgin ben. Bugün sizlere Jeep Renegade E-Hybrid teknolojisinden bahsedeceğim. Tamamen yeni bin beş yüz C C turbo benzinli motoru, yüz otuz beygir güç ve iki yüz kırk tork sağlayan D C T şanzımana entegre kompakt bir elektrik motoru ile birleştiriyor. Elektrik motoru yirmi beygire kadar ek güç sağlayabiliyor. Böylelikle elektrikli motor gücünü benzinli motor ile birleştiriyor. Düşük hızlarda ve park manevralarında tamamen elektrikli motor ile gerçek bir hibrit deneyimi ve inanılmaz derece keyifli ve verimli bir sürüş sunuyor. İç mekana baktığımızda ön panel sekiz nokta dört inç ekrana kadar Uconnect bilgi eğlence sistemi, dijital yedi inç gösterge paneli, çift bölgeli otomatik sunroof ve daha birçok özellik ile sizi karşılıyor. Donanım özelliklerine baktığımızda tüm donanımlarda standart olarak sunulan şerit değiştirme ikaz sistemi, akıllı hız asistanı, trafik işareti tanıma, sesli ve görsel uyarılarla kolayca anlaşılan altmıştan fazla güvenlik ve emniyet özelliği ile aktif ve pasif olarak siz ve yolcularınız için engelleri ve tehlikeleri algılıyor. Jeep Renegade aracın yeni teknolojisini deneyimlemek ve aracı yakından incelemek için sizi Otokoç Beylikdüzü Showroom'una bekliyoruz.